Değerli arkadaşlar, bu konuyla alakalı kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Geçen günlerde de medyada ya da yansıdı. Sosyal medyamızda da paylaştık. Malumunuz akaryakıta gelen zamlardan dolayı ve bir yıldır biz toplu ulaşıma zam yapmıyorduk. Toplu ulaşım esnafımızı bir nebze olsun rahatlatabilmek adına e, aslında enflasyon oranının altında bir zam verdik. Kalan kısmı tamamıyla Büyükşehir Belediyesi olarak biz sübvanse edeceğiz. Biz destekleyeceğiz. Öğrencilere e, hiçbir şekilde zam yansıtılmadı. iki lira on beş kuruş özel halk otobüslerinde olan rakam aynı sabit kaldı. E, Büyükşehir Belediye'mizin toplu ulaşımı olan bir nokta yetmiş beş kuruş olan rakamı da sabit bıraktık. Aradaki farkı esnafımızın da mağdur olmaması açısından bir lira seksen beş kuruşluk farkı Büyükşehir Belediyesi olarak her ay biz toplu e, taşıma yapan esnafımıza ödeme yapacağız. Diğer taraftan en büyük sıkıntılardan bir tanesi de altmış beş yaş üstünde olup da serbest, ücretsiz binen vatandaşlarımızı zaman zaman şikayetler geliyordu. Bizi almıyorlar, bizi durakta gördüklerinde durmuyorlar diye. Biz bununla ilgili zabıtamız üzerinden çok ciddi denetimler yaptık. Ee, bu mağduriyetlerin oluşmaması adına ama diğer taraftan da esnafımızı da mutlu edebilmek adına serbest biniş kartıyla binen altmış beş yaşındaki üstündeki her vatandaşımız için de toplu taşımayı yapan esnafımıza iki T L Büyükşehir Belediyesi olarak biz ödeme yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Biz bu kararımızla altmış beş Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'ndan yardım alan altmış beş yaş maaşı alanlar, eşi ölmüş kadınlar, eee, öğrenci evinde kalan üniversite öğrencileri ve yardıma muhtaç kişilerin tamamındaki, e, altı metreküp su bedelinin K D V'si ve çevre temizlik vergisi de dahil olmak kaydıyla tamamı Büyükşehir Belediyesi tarafından ödenecek. Bu maddeyle beraber de öğrencilerimizin, e, ayda yirmi iki gün okula gittiklerini düşündüğümüzde kırk dört bin işin yirmi iki bin işlik ücretini de Büyükşehir Belediyesi olarak her ay kartlarına düzenli olarak biz yatıracağız.